Sen git oyunculuğu bırak, barcılığa başla. Olmadık işlere gir, kavga et. Ünlü oyuncu Barış Arduç bir gece kulübüne ortak oldu. En yakın arkadaşı iş adamıyla düşman oldu. Gece hayatını sallayan kavganın perde arkası geliyor. O komik kız Gupse Özay'ın yanında süt dökmüş kedi gibi duran yakışıklı.
Girişiniz de çok komik ve etkileyici oldu.
Teşekkür ederim. Vallahi elimden geldiğince böyle kendimi hem insanları güldürmeye çalışıyorum.
Dizilerin, filmlerin aranılan yakışıklısı. İşinde çok iyi, özel hayatında çok keyifli. Ama sen git bunları bırak, gece hayatında işletmeciliğe soyun ve başına gelmeyen kalmasın. Evet, yakışıklı oyuncu Barış Arduç, en yakın arkadaşı iş adamı Kaan Boyner'le bir mekana ortak oldu. Ama ikili arasında kriz çıktı. Yakışıklı oyuncu, çok da alışkın olmadığı ticarette işleri gitmeyince ortağıyla birbirine girdi. İddialara göre ikili arasında zarar eden kulüpleri için tartışma yaşamaya başladı. Araya giren hazırlık dostları neredeyse yumruklaşma aşamasına gelen kavgayı güçlükle ayırdı.
Girmesi çok saçma bence. Senin ne işin var kulüp işletmeciliğiyle?
Sadece Barış Arduç değil. Herkes için geçerli bu kural bence. Bilmediğin işe girmeyeceksin.
İşte bir de kulüp işletmek yani öyle bir farklı jargonu var ki o işin. Öyle farklı bir akışı var ki kendi içinde. Yani sen mazbut, sevgili senin düzgün bir hayat yaşayan, yarın öbür gün kamera karşısına geçip günlerini sette geçirecek bir adamsın. Yatırım yapacaksan başka bir şey yapma. Gece kulübü işletmek ya da kulüp işletmek senin ne?
Sadece Barış değil bu arada. Barış ve Engin Öztürk, Barış Arduç ve Engin Öztürk yakın arkadaşlar. İkisi birlikte, Kaan Boyner'le birlikte küçük bir hisse...
Kaan Cem'in oğlu mu?
Cem'in oğlu değil. Yeğeni bildiğim kadarıyla. Cem'in oğlu değil. Yeğeni.
Ya bu gençler böyle seviyorlar bu kafe mafe işlerini, kafeterya mafeterya işlerini ama.
Küçük bir cümlemi tamamlamadım.
Tamam canım.
Küçük bir hisseleri var oradan şeye. İddialara göre de ticaretten anlamı egosu yüksek insanlara küçük de olsa hisse vermeyeceksin dediği iddia ediliyor. Sonra ise aralarının düzeldiği iddia ediliyor. Önceki günde Barış Arduç ve Engin Öztürk Marmaris'te bir araya geldiler karantina sürecinden sonra. Yani ikisi de ortak, onu da belirteyim.
Şimdi bir sanatçının işletmecilik yapması bana göre yanlış. En büyük örneği de İbrahim Tatlıses'tir. Ticaret apayrı bir şeydir. Başında durmadığın iş senin değildir. Kaan için de geçerli, İbrahim Tatlıses için de geçerli. Öbür taraftan Boyner ailesinin mensubu Kaan Bey, varlıklı bir aile.
Giriyorsa da girsin. Biri sosyetenin bilinen bir ismi, biri sanat dünyasının güzel bir ismi. İşin içine para girdi mi ne oluyor?
Kan
Hırgür çıkıyor, dostluk bitiyor, kanlı bıçaklı oluyorsun.
Ya Salih, işi bilmiyorsan
Ne gerek var? Ne gerek var?
hesap sorma dilin de bozulur. Bilmediğin bir işle ilgili.
Tabii, tabii.
Ya bunca zaman da hani mekanlar kapalıydı falan filan da yani ne ara böyle kavga ettiler bilmem ne. Bana da çok şey gelmedi yani.
Ya şu da olabilir. Belki arkadaşı çok övmüştür bu işi, gel yatırım yap diye. Üstüne böyle bir iş oldu. Ne kar var ne giden var. Ya beni bu işe niye sürükledin? Niye benim paramı zarar ettin? Muhabbetinden de kaynaklı olabilir tartışma.
Zaten son 3 aydır mekanların hali ortada.
Evet.
İşsizlik ortada. Çalışanların durumu ortada. Belki de bu karantina dönemindeki ekonomik krizden çıktı bu kavga.
Sonuç itibariyle tatlıya bağlanmış. Yani iddiaya göre.